Muhammed, 15 takım Çamlık Futbol Kulübü 15 takım kaptanısın, değil mi? Kaç yıldır futbol oynuyorsun Çamlık Futbol Kulübü'nde?
2 yıl.
2 yılda neler öğrettiler sana, biraz bahseder misin?
Açma germe maç yaptık. Şut çalışması, pas çalışması.
Peki seviyor musun arkadaşlarını, hocanı?
Hı hı.
İleride ne olmak istiyorsun?
Futbolcu.
Örnek aldığın futbolcu var mı? Kim?
Ronaldo, Messi.
Peki iyi bir futbolcu nasıl olur? Ne yaparsa insan iyi futbolcu olur senin yaşındaki gençler?
İyi beslenirse, iyi huylu yaparsa olurlar.
Peki başarılar.